Arkadaşlar merhaba. Yepyeni Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölüm ne yapmıştık? Nether'a gitmiştik arkadaşlar. Buraya set dizdim ben ama bunları videoda yaptım mı bilmiyorum. Videoda yapmamışımdır galiba ya da izlerim. Yani yaptıysam yapmışımdır ya da yapmamışımdır galiba. Bunları böyle yaptım. Şöyle yaptınca bunlara poz verebiliyorsunuz. Ve böyle şunu şöyle yapıyorsunuz, alıyorsunuz. Eğil çifte basıp da böyle yaparsanız poz verebiliyorsunuz. Bu böyle kalacak. Şimdi ben video dışında çok azıcık bir şey yaptım. Aslında birazcık değil de birazcık kuvars kastım. Seviyem 36 şu an. Önceden tabii şeylerimi tamir ettim. Şunu falan tamir ettim. Şunu, şunu. Hatta yayımı tamir etmedim zaten. Ondan sonra işte şurayı ne yapmıştım ben? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ben en son ne yapmıştım? Ama oyunun sesini kasmam gerekiyor çünkü şey oluyor. Ha, tamam şöyle. Bir dakika. Tamam böyle. Şimdi bir önceki bölüm ne yapmıştım ben? Buraya şey yapmıştık. Yani yapmadık da. Abi kafam karıştı benim ya. Bir önceki bölüm Nether'a gittik. Şuradan alttan olan tren yayını gösterdim, şuradan giden. Ondan sonra arkadaşlar video dışında ben birazcık geliştirme yaptım. Şimdi birazcık kasıyordu Minecraft. Az sonra düzelir. Şuraya şöyle geniş. Yemin ederim burası tertemizdi arkadaşlar. Burası tertemizdi ya. Abi nasıl olabiliyor? Burası tertemizdi, tertemizdi ya. Minecraft Allah belanı versin. Şimdi tekrar temizleyeceğim burayı ya. Öf. Tamam, böyle oldu bence ya. Tamam arkadaşlar. Video dışında ben şurayı böyle düzledim burayı. Video dışında. Şunlar toprak gıcıma gitti, alacağım şimdi. Gıcıma gitti. Video dışında ben burayı böyle güzelce düzledim. Bu bölüm ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Bu bölüm Berk Muhammed'in evini yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki bölüm değil. Bir sonraki bölüm daha değil. Yani bir sonraki bölüm, bir sonraki bölümü daha değil. Şimdi bu bölümde yapacağız. Ve bize tek gereken şey böyle bir açık alandı arkadaşlar. Bu açık alanı sağladık. Şimdi ben bir güzel Berk Muhammed'in evini yapmaya başlayacağım. Ama ilk önce bize kuvars gerekecek. Çünkü kuvarslarımız var şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Ben telefondan bir şey silmek istiyorum şu an. Bu bölümde Minecraft'ta Berk Muhammed'in evini yapacağız arkadaşlar. Sonra ne yapacağız bilmiyorum. Orayı taşınsam mı bilmiyorum arkadaşlar. Galiba ben oraya taşınacağım.
Yani taşınsam bilmiyorum. Daha karar veremedim ama isterseniz siz yorumları yazın. Oraya taşınayım mı bilmiyorum arkadaşlar. İsterseniz ya da siz karar verin ya. Siz karar verin. Ondan sonra oraya ben Mahmut'un evine taşın derseniz taşınırım arkadaşlar. Birazcık kasıyor da düzelecek şimdi. Bir dakika ya. Batuş nerede? Batuş. Ne? Batuş? Batuş. Batuş burada mısın? Yok. Batuş nereye gitti? Batuş. Batuş, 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 Batuş. Neredesin? Üst katta mısın? Batuş. Batuş. Neredesin Batuş? Batuş, Batuş, Batuş. Burada değilsin. Neredesin ya sen? Batuş. Yok ya. Vallahi yok. Batuş yok. Ha, burayı değiştirdim zaten arkadaşlar. Batuş, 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 Batuş. Batuş, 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 Batuş. Burada mısın? Yok. Peki burada mısın? Yok. Batuş, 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 Batuş. Burada mısın Batuş? Batuş? Batuş, sen ne arıyorsun burada? Hu, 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 hu. Batuş ne gülüyorsun ya? Seni kaybettim diye çok korktum. Allah Allah. Gel şuraya. Heh, Batuş. Batuş, Batuş, Batuş. Bugün de ne yapıyoruz? Berk Muhammed'in öyle yapıyoruz. Arkadaşlar birazcık Batuş'un sesi çıkmayabilir. Bu yüzden daha konuşmayı yeni yeni öğreniyor. Onun konuşmasını istiyorsanız arkadaşlar like atın. Like'lar çoğalınca o da konuşmayı öğreniyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız bu bölüm? Berk Muhammed'in evini yapacaktık. Kafa gidiyor bende ya. Kaldırıldı. Sonunda kaldırıldı. Böyle. Ah düzeldi. Valla omlet gidince Minecraft düzeldi. Tamamdır. Şimdi şuradan üst kattan restoranlarımızı ne restoranı ya? Öf. Bunları alalım abi. Bir sürü kuğu var. Bir sürü. At arkaya şunu. Şimdi bize gerekli olan şey. Bize ne gerekecekti? Kırmızı beton lazım olacak. Kırmızı beton. Ve bunun için ben video dışında çakıl ve kum kazdım. Bize şöyle biraz iki stekte çakıl ver abi. Burada boyumuz var mı? Oo güzel. 32 tane boyumuz varmış. Tamam alalım. Ben bunları video dışı yaptım zaten. Bir dakika. Heh, tamam. Şimdi bize kaç tane vereceksin? 32 tane. Bize fazla bir şey lazım olmayacak. Şöyle 2 stack falan yeter galiba. Ya da 3 stack yapalım ya. 3 stack. 4 stack olsun.
Tamam, 4 stack kırmızı beton tozu. Ben bunları yapayım arkadaşlar, sonra gelirim. Bak koydum işte. Evet, bitti. Şimdi bunun kırması var. Arkadaşlar sonunda bitti. Vallahi çıldıracağım ya. Yemin ederim. Bu ne abi? Aa doğru ya. Onun aşağısında ağaç vardı. Ben onu unutmuşum. Hemen şuradan kardeş sen bunu yapmayacaktın bana. Tamam mı? Ateş şeyleri açık zaten. Sen yan bir kardeşim yan. Senin yüzünden yine yerim bozulacak galiba. Üf, var ya. Öf, delireceğim arkadaşlar ya. Vallahi billahi delireceğim ya. Neyse arkadaşlar. Bu kadar yaptım vallahi, betonu kazdım yaptım. Çok yordu beni. Şarjım kaç? 85 tamam. Arkadaşlar bu aç yansın. Sonra ben geleceğim. Bu arada arkadaşlar burası yandı. Söylemek istediğim bir şey var. Batu şurada duruyor kendisi. Batu şu üzerinde tutmayacağım. Kendisi orada rahatça dursun. Ben burada evi yapacağım arkadaşlar. İlk önce kuvarslarımızı almamız gerekiyor. Şuradan şimdi onun evi 9'a 10'luk bir evdi galiba. Buradan ne yapacağız şimdi biz bunu? Şimdi 1, 2, 3, 7, 8, 9. 9, 9, 9, 9. 9 tane oradan. Sonra bir dakika arkadaşlar, ben bir bakayım. Arkadaşlar ben bakıyorum şu an buradan. 9'a 10'luk bir ev. Şuradan bir blok genişlemiş. 3 blok sanırsam galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 11, 11, 11, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunu da böyle getireceğiz. Arkaya doğru. Sonra bunu yükselteceğiz. Ama kaç blok? Şöyle sayalım bir. 1, 2, 3, 7, 8, 8 blok. 8 blok yükselteceğiz. 1, 2, 3, 4, 4. Yok lan.
1, 2, 3, 4. Tamam, 4 blok. Şöyle, şöyle, şöyle. 5 blok olacak. 5 blok. Tamam arkadaşlar, ben bunu yapayım bir. Tamamını kuvarsla kaplayayım. Sonra gelirim ben. Arkadaşlar galiba bir sorun çıktı. Kuvars yetmeyecek. Yemin ederim kuvars yetmeyecek arkadaşlar. Vallahi kuvars yetmeyecek. Çünkü 246 tane falan merdiven gerek ya abi. 246 tane ne ya? Şimdi bu eşit değil mi? Tamam. Sonra şuradan bana şunları ver. Galiba bunlar yetecek ya. Yetebilir de. Ben yetmeyebilir de abi. Birazcık kuvars, yani bayağı bir kuvars kazacağız yine. Şu olsun diye Minecraft bug mı yapıyor ya bana? Kırsana abi. Üf, kazma küreğin çok hızlı. Verimlilik 3 olsa bile çok hızlı ya. Şimdi o öyle yaptıysa şöyle bir dakika. 9 blok değil mi? Onun arkasına bir de şöyle. Böyle. Bir tane de böyle. Onun arasına 2 tane cam yaparsa. Bir dakika ya, benim kafam karıştı. 2 cam şöyle. Sonra böyle. Böyle gideceğiz arkadaşlar. Sonra nerede duracak? Şurada. Şöyle. 2 tane cam ve şöyle. Bunu 9 blok yükselteceğim arkadaşlar. İnşallah yeter. Şimdi şöyle yapacağım ki ben yapayım arkadaşlar. Bunu yükselteyim, sonra bir daha gelirim yani. Video çok uzun sürüyor sonra. Yüklenmesi uzun sürüyor. Bir de yani izlemiyor bazıları. Bu yüzden ben videoyu kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar ben galiba yanlış yaptım. Şu iç taraflar kuvars olacak. Ya da böyle mi olsun? Şimdilik böyle olsun arkadaşlar. Sonra kuvars çeviririm ben ya. Neyse. Arkadaşlar galiba yetmeyecek. Vallahi de yetmeyecek abi. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Nasıl yetmez ya? Nasıl abi? Nasıl yetmez ya? Üf. Bir de can lazım bize. Yani bir de camım kalmadı ki, benim çok az camım var. Cam pişireceğim. Arkadaşlar ben buraya koydum. Kumları böyle 64 64 kömürleri de bölüştürdüm. Şimdi bunlar yetmeyecek galiba bana. Birazcık şunlar pişsin, sonra ben gelirim.
Arkadaşlar bıktım. Yemin ederim bıktım ya. Size göre vallahi iş kolay arkadaşlar. Şu an sesim falan kısıldı. Gerçekten başım dönmeye başladı neredeyse. Bir merdivenler kaldı. Kapılar kaldı işte. Camları tamamladım. İçeriği. Yani abi şu an 2 saattir uğraşıyorum. Ben bu evi yarım saatte yapıyordum arkadaşlar. Yemin ederim ki yarım saatte yapıyordum. Yani önceki zaman, bir dakika bir şey oldu. Önceki zamanlarda yaptığım bu aynı evi, bu evi ben 5 sefer daha yaptım. Ve o 5 kez de yarım saat içinde yaptım. Ve bunu 2 saat içinde yaptım. Neden böyle oldu bilmiyorum. Yerleri şimdilik böyle kalsın arkadaşlar. Yerleri bir şey yapmayacağım. Üstümde daha kuvars kaldı vallahi arkadaşlar. Bunları da merdiven yapacağım vallahi. 3 tek merdiven yapacağım yapabilirsem. Galiba <laughs> yetmeyecek abi ya. Üf. Yemin ederim arkadaşlar bıktım. Allah belamı vermesin ki bıktım ya. Üf, yap yap bitmiyor. Yemin ederim yap yap bitmiyor ya. Üf. Saat 5'te mi? 5'e 15 geçe mi ne başladım arkadaşlar. Şu an saat 6:30. 6'ya 40 geçiyor. 6'ya 40 geçiyor. İnanmıyorum ya. Gerçekten inanmıyorum. Gerçekten 6'ya 40 geçiyor. Abi 2 saattir, 2,5 saattir uğraşıyorum ya. Ne yapmış onu? Camların üstünden bir blok, iki blok. Camların üstünden şöyle yapmış abi. Abi çok fena hızlı kazıyor. Ha siktir. Ben bir de Nether'a gidip kuvars kazmam gerekecek. Kenara sütunları yerleştirecektim ben. Olmadı. Neyse kalsın, sütun yapmayacağım ben ya. Sesim bile kısık çıkmaya başladı arkadaşlar. Bıktım ya. Yapmaktan yani abi ben çok rahat ve kolay yapabildiğim evi şu an 2,5 saattir uğraşıyorum. 2,5 saattir uğraşıyorum. Ve şu an bıkkınlık geldi. Bu videoyu çektikten 3 gün sonra, yani 3-4 gün boyunca Minecraft oynamayacağım. Minecraft'tan bıktım ya. Resmen şu iki evi yapasıya kadar Minecraft'tan bıktım arkadaşlar. Abi bitti. Bitti, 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 bitti. Galiba tam tamına yaptık sayılır diyeceğim de merdiven yetmeyecek abi, merdiven. Merdiven yine yetmeyecek. Yetmeyecek işte. Aa, ne oldu? Üstümüze kuvars kalmış.
Gerçekten merdiven yetmezse yok diyorum abi. 3 stek ya. 3 stek. 3 tane 64'lü merdiven. Bunun nesi yetmeyebilir? Benim üstümde toprak yok. Benim üstümde niye toprak yok? Bir de gece olmuş. Şimdilik arkadaşlar hile sayılmasın da sabah yapalım. Şimdilik hile sayılmasın da sabah yapalım arkadaşlar. Gerçekten ihtiyacım var. Ve küreğim kırılacakmış. Abi kıramadım. 11 tane yeter bana. Hatta şunları alayım. Bu arada arkadaşlar yalan söylemiyorum. Gerçekten bu Minecraft laglı. Yani beni bitirdi abi ya. Öf. Yani konuşasım bile gelmiyor arkadaşlar. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Tamamdır. Tamam. Şimdi bunu böyle yapa yapa gideceğim arkadaşlar ben. Bitti mi gelirim. Evet arkadaşlar, bayağı bir sürdü bu. Gerçekten yemin ederim ki başım çatlıyor. Başım çatlıyor arkadaşlar yani. Kuvars merdiveni birazcık arttı. 7 tane kuvars bile var. Sonra burayı düzelttim, işte böyle bir şey yaptım. Daha yerleri başka bir şey yapacağım. Daha ışık taşım var yani. Nether'a gittim, kuvars kazdım. Bu kuvarslar yetmedi çünkü. Nether'a gittim, kuvars kazdım yani. 50 yani 40 seviye oldum. Hatta biraz önce video durdurmadan önce göstermiştim galiba. Yorgunluktan öldüm. Bu videoyu yayınladıktan 4 gün boyunca, 5-6 gün boyunca video çekmeyeceğim. Bir de Minecraft oynamayacağım. Bir daha da Minecraft'a girmeyeceğim. Ama bir hafta sonra bir Minecraft videosu gelir. Yani bilmiyorum. Gelir mi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Şuradan eve gidelim de açık tahtadan alalım. Bir şeyden şu şeyler var ya, şu okun ucuna bakın arkadaşlar, şu gösterdiğim ağaç var ya, onun odununun yarısından alacaklar. Slab'ler yani. Slab miydi? Yok, o slab değil. Başka bir şeydi. İngilizcesini bilmiyorum arkadaşlar. Birazcık kasıyor telefon. Kasmaya başladı. Şimdi gidelim yukarıya. Bu arada o Berk Muhammed evini yaparken birazcık ara verdim. Yani uyumuş gibi bir şey oldu galiba. Uyudum mu bilmiyorum da. Bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Bu kadar yeter bize herhalde. Sonra yapabiliyormuşuk lan. Barut. Biz barut farm yapsak mı ki acaba? Hadi yapmayalım, boşver. Böyle yapacağız. 10 tane. 6 tane.
Şöyle. Bize iki stack var abi şunlardan slab'ler. Slab midir nedir? Şöyle. Yapalım, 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 yapalım. Şimdi şunu al, şunu al. Bir de şuradan bizim ışık taşımız var mıydı? Var. Güzel. Nice. Sonra kömürlerimizi alacağız. Sonra buradan cam alacağız. Ya, cam diyorum ya. Ondan sonra nereye gideceğim? Gidelim eve. Ondan sonra ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Gideceğim eve arkadaşlar. Yerleri tahtayla kaplayacağım. Evet arkadaşlar, ben yaptım. Böyle bir şey oldu. Şu altları kapatacağım tabi. Şu altlar gözüküyor ya da kalsın böyle ya. Güzel bence. Ben böyle yaptım yani. Üstü de gösterdim mi bilmiyorum size. Üst tarafta böyle zaten. Her tarafa ışık taşı koyacağım. Buraya ışık taşı koymayacağım arkadaşlar. Alt tarafa ben ışık taşı koydum yani her tarafa. Bence güzel oldu. Bu eve de taşınabilirim. Bilmiyorum. Belki bu evi galeri olarak da yapabilirim. Yani sergi olarak da yapabilirim. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Zaten bu kadar yani. Uğraştık. 2,5 saatimi aldı. Bu videonun sonuna gelelim. Daha çok istiyorsanız böyle ev tarzı şeyler yapmamı istiyorsanız <laughs> arkadaşlar konuşamıyorum ya. Bu tarz evleri yapmamı istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Vallahi arkadaşlar gerçekten güzel oldu. Baksanıza arkadaşlar. Çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna gelelim diyeceğim ama siz gitseniz ya. Sen de git. Sen de git. Yürü git ya. Yürü git lan. Neyse arkadaşlar. Lütfen like atın arkadaşlar. Her like'dan 1 TL kazanıyorum. Ve bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Sen bir yürü git ya. Yürü git. Neyse arkadaşlar görüşürüz.